Karşınızda Mieco Stella Buharlı Temizleyici. Yüksek sıcaklık ve güçlü buhar basıncıyla kimyasal kullanmadan derinlemesine temizlik sağlar. Ev hijyeninde pratik, etkili ve güvenli bir çözüm sunar. Tankta her zaman yeterli miktarda su bulunmalıdır. Cihaz basınç altındayken emniyet kilidi kesinlikle açılmamalıdır. Buhar asla insanlara, hayvanlara veya elektrikli cihazlara yöneltilmemelidir. 2000 Watt motor gücü, 160 derece buhar sıcaklığı, 5 bar basınç, 2 litre paslanmaz çelik kazan, yaklaşık 35 dakika kesintisiz buhar. Su doldurma işlemi için cihazın kapalı ve fişinin çekili olduğundan emin olun. Tank tamamen basınçsızken maksimum 1.8 litre olacak şekilde su ekleyin. Kapağı tam sıkmadan cihazı kesinlikle çalıştırmayın. Cihazın kullanıma hazır hale gelmesi yaklaşık 8 dakika sürer. Gösterge ışığı söndüğünde buhar kullanıma hazırdır. Kullanım sırasında kutunun içerisinden çıkan eldiveni takmanızı öneririz. Hortum ve metal parçalar oldukça ısınır. İlk çalıştırmada bir miktar su gelmesi normaldir. Buharı bir kovaya tutarak boşaltabilirsiniz. Mieco Stella farklı yüzeyler için özel aksesuarlarla birlikte gelir. Cam silme aparatı, tekstil ütüsü, büyük yuvarlak kıllı fırça, küçük yuvarlak kıllı fırça, açılı güç jet tipi, zemin fırçası. Ayarlanabilir buhar gücü. Kullanım bittikten sonra cihazı kapatın, fişini çekin ve kapağı yavaşça açarak basıncın tamamen boşaldığından emin olun. Tankı tamamen boşaltın ve cihazı kuru bir ortamda saklayın. Buharlı temizleyiciyi saklarken tankta kesinlikle su bırakmayın. Eğer bulunduğunuz bölgede musluk suyu çok kireçli ise damıtılmış su kullanmanızı öneririz. Kullanmadan önce mutlaka kullanım kılavuzunu okuyun.